Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Şok on beş Mayıs iki bin yirmi dört kataloğu indirimli temizlik ve gıda ürünlerini hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada Fairy'den hepsi bir arada bulaşık makinesi tableti ellili paketler iki yüz altmış dört lira. Finish'ten de Ultimate bulaşık makinesi tableti elli sekizli paketler üç yüz lira. Porçöz'den banyo ve mutfak için sprey çeşitleri var. yedi yüz elli mililitrelik seçenekler kırk dört lira. Fairy Losyon sıvı bulaşık deterjanı yedi yüz elli mililitre elli lira. Lio'dan sofralık siyah kuru sele zeytin beş yüz gramlık kavanoz altmış dokuz lira. Lio'dan kırma yeşil zeytinde olacak dört yüz gramlık kavanoz elli dokuz elli. Ülker'den bebe bisküvisi yüz yetmiş iki gramlık paket on altı elli. Mis'ten de yarım yağlı tost peyniri indirimde bir kiloluk yüz altmış dokuz lira. Finish Quantum özel seri bulaşık makinesi tableti var. Yüzlü paket dört yüz on beş lira. Gelelim yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak ürünlere. Pınar'dan yüzde bir yağlı süt var. dört tane bir litre yüz otuz dört lira yerine yüz beş lira. Bir diğer yirmi beş lira üzeri alışverişlerinizde Perwoll sıvı deterjan çeşitleri bir litrelik seçenekler doksan altı lira yerine elli beş lira. yirmi beş lira üzeri alışverişlerinizde Nescafe Gold ekonomik paket kahvede var yüz gramlık yüz on lira yerine altmış dokuz lira. yirmi beş lira üzeri alışverişlerinizde Aroma Tropikal meyveli içecek çeşitleri altı tane iki yüz mililitre kırk lira yerine yirmi sekiz lira. Ve bir diğer yirmi beş lira üzeri alışverişlerinizde Nestle bin dokuz yüz yirmi yedi Antep fıstıklı çikolata var. Üçlü paket toplamda yüz sekiz gram yüz yirmi lira yerine yetmiş beş lira. Urban Care markasından saç maskesi var. iki yüz otuz mililitrelik doksan dokuz lira. Yine Urban Care'den saç bakım şampuanı da olacak dört yüz elli mililitrelik şişe doksan dokuz lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum. Sizlerle takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Beşler, Maret, Müslümoğlu, Sultan gibi markalardan dana kasap sucuk çeşitleri dört yüz gram iki yüz dört lira. Fairy Platinum Plus bulaşık makinesi tableti de indirimde olacak. yirmi ikili paket yüz altmış yedi lira. Piyale un var iki kilogramlık paket otuz bir lira. Comfort'tan geri dönüştürülmüş kağıt havlu iki katlı ürün altılı paket fiyatı da kırk iki lira. Ve yine Comfort'tan tuvalet kağıdı da olacak iki katlı ürün on ikili paket elli iki lira. Finish Power bulaşık makinesi tableti de var ellili paket iki yüz beş lira. Sensodyne hassas bakım yumuşak diş fırçası bir artı bir ikili paket yetmiş dört elli. Doktor Oetker'den Yogotella tatlı çeşitleri var arkadaşlar. Süt ve yoğurtla hazırlanıyormuş. Fiyatı da on beş lira. Sensodyne komple koruma diş macunu yetmiş beş mililitre seksen iki lira.
Sensodyne'den beyazlatıcı diş macunu da var yetmiş beş mililitre seksen altı lira. Sleepy Natural külot bez çeşitleri seksenli yüzlü seçenekler iki yüz elli dokuz lira. Anadolu mutfağından pilavlık bulgur iki buçuk kiloluk kırk sekiz yetmiş beş. Activia yoğurt çeşitleri de indirimde olacak. Sade ya da çilekli dörtlü paketler kırk dört lira. Mis'ten tam yağlı inek peyniri altı yüz gram yüz yirmi beş lira. Mis'ten yarım yağlı süzme beyaz peynir var beş yüz gram elli beş elli. Mintax mikrofiber temizlik bezi üçlü paket kırk iki elli. Mintax yoğun çamaşır suyu da var dört kiloluk bidonlar seksen lira. Head and Shoulders şampuan çeşitleri yedi yüz elli mililitrelik seçenekler yüz elli dokuz lira. Agiss'ten tüy sarartıcı krem olacak yetmiş gram artı otuz beş gramlık ikili paket kırk sekiz lira. Agiss yüz ağda bandı yirmi sekizlik kutu yirmi beş lira. Agiss'ten ağda bandı çeşitleri de var elli beşli paket otuz sekiz lira. Rolon çeşitleri de olacak hassas ciltleri için yüz mililitrelik otuz üç lira. Agiss ağda bezi var yirmi beş metre otuz beş lira. Comfort marka pratik mendil iki yüz elli yaprak yirmi yedi lira. Mintax'tan silikonlu temizleyici bir litrelik sprey yirmi dokuz elli. Sirkeli genel temizleyici spreyi de var yine bir litrelik otuz bir elli. Yine Mintax'tan tüm yüzeyler jel temizleyici yedi yüz elli mililitrelik şişesinde otuz iki elli. Evet arkadaşlar, bu şekilde olacak şok on beş Mayıs indirimli temizlik ve gıda bölümünü inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.